Arkadaşlar merhaba, ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda piyasadaki en iyi kaynaklardan biri olan Yayın Denizi'nin Fark serisi TYT Kimya denemelerinden bir tanesini birlikte çözeceğiz. Denememizin PDF'i açıklama kısmında diğer bütün videolarımızda olduğu gibi oradan indirip önce kendiniz çözer, sonra buradan takip ederseniz tabii ki sizler için daha verimli olur diyelim ve hemen çalışmamıza başlayalım. Birinci sorumuzda bakın laboratuvar güvenlik kuralları ile ilgili arkadaşlar öğrenciler bilgiler vermiş. Diyor ki öğrencilerden hangilerinin verdiği bilgiler doğrudur? Bakalım birincisine ne diyor arkadaşlar? Eter, aseton, alkol gibi uçucu ve yanabilen maddeler açık aleve yakın tutulmamalıdır. Kesinlikle arkadaşlar tutulmamalıdır. Çok tehlikeli bir durum oluşturabilir. Bunlar çok kolaylıkla yanabildiğinden dolayı laboratuvarda yangınlara sebep olabilir. Asit çözeltileri hazırlanırken asit yavaşça suyun içerisine dökülerek seyreltme işlemi yapılmalıdır. Bu çok önemli ve doğru bir kural. Eğer asidin içerisine su dökerseniz patlamaya yol açabilir. Bundan dolayı bütün asit çözeltileri hazırlanırken ne yapmak gerekir? Suyun içerisine asit yavaşça eklenmelidir arkadaşlar. Onu bile hatta hızlı eklerseniz sıçramaya sebep olabilir. Çok dikkat etmek gerekiyor. Ali de demiş ki tehlikeli deneyler için özel koruma gözlüğü ve maske kullanılmalıdır. Kesinlikle aslında tehlikeli olsun olmasın laboratuvarda özel koruma gözlüğünün mutlaka kullanılması gerekir arkadaşlar. Çünkü bilemezsiniz ne zaman ne olacağını. Genellikle cam eşyalarla çalışıldığı için de çok tehlikeli durumlar meydana gelebilir. Ali'nin dediği de doğru. Diyor ki hangi öğrencilerin verdiği bilgiler doğrudur? Her üçünün de verdiği bilgiler doğrudur diyoruz. İkinci sorumuzda bazı kimyasal türler verilmiş ve bu kimyasal türler arasındaki etkin olan etkileşim türleri verilmiş. Bunların doğru şekilde eşleştirilmesi bizden isteniyor. Hemen bakalım. Birincisinde ne görüyorsunuz arkadaşlar? Amonyak görüyorsunuz. Bakın amonyak var, su var. Amonyak ve suyun ortak özelliği nedir? Her ikisinin de hidrojen bağı oluşturabilmesidir. Hidrojen bağını kimler oluşturuyordu? Bakın FON atomlarına bağlı hidrojen atomu içeriyorlarsa bunlar hidrojen bağı içerir diyorduk. Bakın hidrojen atomu içermesi yetmiyor. FON, flor, oksijen, azot atomu içermesi de yetmiyor. Hem bunları içerecekler hem de bunlar doğrudan birbirlerine bağlı olacak hidrojen bağı içerebilmeleri için. Dolayısıyla amonyak ve su molekülleri arasında hidrojen bağı vardır diyoruz. Bu şekilde çizdik. Bakın CH4 nasıl bir moleküldür metan bileşiği arkadaşlar? Karbon 4 tane hidrojenle bağ yapmış. Dolayısıyla üzerinde nokta yok. Ortaklanmamış elektron çifti yok. Dolayısıyla biz ne diyoruz buna? Apolar yapılıdır diyoruz. Bakın bu apolardır. Ben şöyle yazalım şuraya doğru apolar.
Aynı şekilde karbondioksit de bakın apolar yapılı bir bileşiktir. Karbon iki tane oksijenle bağ yapmış. Üzerinde elektron çifti yok. Etraf atomları aynı. Merkez atomda elektron çifti olmadığı için ne yapılıdır diyoruz biz buna gene? Apolar yapılıdır diyoruz ki karbondioksit çok sorulur bu konuda, mutlaka bunu bilmeniz gerekiyor. İki tane apolar molekül arasındaki etkileşim ikisinde de sadece indüklenmiş dipol olduğundan dolayı indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol yani London etkileşimi vardır diyoruz. Potasyum bromür bir tuzdur. Tuz olduğundan dolayı ne içerir arkadaşlar potasyum bromür? İyon içerir. Hidrojen sülfür ise polar bir bileşik. Polar bir bileşik olduğundan dolayı ne içerir bu? Dipoller içerir. Kalıcı dipoller içerir. Yani aralarındaki etkileşim o zaman ne olmasını bekleriz? İyon dipol etkileşim olmasını bekleriz. En altta bakın ne var? Hidrojen florür var. Polar bir bileşiktir. Hidrojen klorür de gene polar bir bileşiktir. Burada da hemen şunu hatırlayalım bakın. İki tane aynı atomdan oluşuyorsa X, X gibi o zaman biz bunlara ne diyoruz? Apolar yapılıdır diyoruz. Eğer iki tane farklı atomdan oluşuyorsa o zaman bunlara biz ne diyoruz? Polar yapılıdır diyoruz. Bunlar farklı iki atomdan oluştuğundan dolayı ikisi de polar yapılıdır. Ve aralarındaki etkileşimde ne olmasını bekleriz biz? Dipol dipol etkileşim olmasını bekleriz. Bakalım bu eşleştirme hangi seçenekte var? Evet, gördüğünüz gibi D seçeneğinde cevabımız D'ymiş. Üçüncü sorumuzda X ve Y iyonlarından bahsediyor bakın. X 19 proton sayısına sahip ve A yüküyle yüklüymüş. Y ise 17 proton sayısına sahipmiş ve B yüküyle yüklüymüş. Bunların aynı sayıda elektron içerdikleri, aynı soygazın elektron katman dağılımına sahip oldukları ve X'in nötron sayısının Y'nin nötron sayısından 2 fazla olduğu bilgileri verilmiş. Bunlardan ben ne anlayacağım bakın. Öncelikle şuradan başlayalım. X'in proton sayısı 19 ise X nerededir arkadaşlar? Şöyle yazarsak eğer biz katman elektron dağılımını 2, 8, 8, 1 şeklinde yazarız. X'in nerede olduğunu anlarız. 1A grubunda olduğunu anlarız. Peki 1A grubundaki bir element bir tane elektronu vererek ne ile yüklenebilir? Artı 1 ile yüklenebilir. Doğru mu? Dolayısıyla demek ki X artı 1 yüklemiş. Başka bir ihtimal yok. Yani 1A grubundaki bütün metaller sadece artı 1 ile yüklenir. Bundan dolayı da 18'dir diyoruz biz bunun elektron sayısı. Aynı sayıda elektron içermekte olduğunu söylüyor. Demek ki Y'nin de 18 tane elektronu var.
Y'nin 18 tane elektronu varsa 17 tane protonu varsa o zaman B'nin ne olması gerekir burada? Eksi 1 olması gerekir. Eksilerin sayısı bakın 18 tane artıların sayısından bir tane fazla olduğu için bu nedir? Eksi yüklüdür diyoruz. X'in nötron sayısı Y'nin nötron sayısından 2 fazladır demiş. Bakın X'in nötron sayısı. O zaman ben Y'nin nötron sayısına N dersem X'in nötron sayısına ne demem gerekiyor? N artı 2 demem gerekiyor. O zaman Y'nin kütle numarası 17 artı N oluyor. X'in ise arkadaşlar 21 artı N oluyor diyoruz. Hemen bakalım. X A katyon, Y B anyondur arkadaşlar. Evet, X artı yüklü olduğu için katyondur. Y de eksi yüklü olduğu için anyondur. Birincisi arkadaşlar doğru. X'in çekirdek yükü artı 1, Y'nin ise eksi 1'dir. Arkadaşlar bu yanlış. Çekirdek yükü değil, iyon yükü artı 1'dir. Çekirdek yükü dediğimiz şey aslında atomların proton sayısıdır. Yani X'in çekirdek yükü kaçtır? 19'dur. Y'nin çekirdek yükü 17'dir. Bundan dolayı bu ifade yanlış. Cevabımız da B seçeneği. Diğerlerine de bakalım biz gene de. X'in kütle numarası 39 ise yani 21 artı N 39'a eşitse N kaç olur arkadaşlar burada? N 18 olur. O zaman Y'nin nötron sayısı kaç olmuş oluyor? 18 olmuş oluyor. Zaten onu soruyor bana. Bu da doğruymuş demek ki. X'in nükleon sayısı Y'den 4 fazladır demiş. Bakın 21 artı N, diğeri kaç arkadaşlar? 17 artı N. Dolayısıyla evet doğrudur. X'in nükleon sayısı Y'ye göre 4 tane daha fazladır diyoruz. X ve Y'nin kimyasal ve fiziksel özellikleri farklıdır demiş. Tabii ki arkadaşlar farklıdır. İki taneciğin kimyasal özelliklerinin aynı olabilmesi için proton ve elektron sayılarının aynı olması gerekiyor. Kimyasal ve fiziksel özelliklerin aynı olabilmesi için her şeyinin aynı olması gerekiyor. Dolayısıyla burada bunlar farklı olduğundan dolayı bunların hem fiziksel hem de kimyasal özellikleri farklıdır diyoruz. Dediğimiz gibi cevabımız B seçeneği. Dördüncü sorumuzda iki tane bileşik verilmiş. Bu bileşiklerden birincisinin formülü X4YA, ikincisinin formülü ise XY. Dikkat edin. Birinci bileşikte bir tane X ile 5 tane Y birleşmiş. İkinci bileşikte ise bir tane X ile 2 tane Y birleşmiş. Yani her iki bileşikteki X'lerin miktarları eşit. X'lerin miktarları eşit ama formüllerindeki X'lerin miktarları eşit değil. O zaman benim yapmam gereken şey formüllerindeki X'leri eşitlemek. Birincisinde bakın 4 tane X var. İkincisinde de 4 tane olsun istiyorum. O zaman bu bileşiği ben 4 ile çarparım. Ama X'i 4 ile çarptığım zaman tabii ki neyi? Y'yi de gene 4 ile çarpmam gerekiyor. Bakın bu şekilde. Artık X'lerin sayıları eşit. Her ikisinde de bakın 4'er tane X var. Zaten kütleleri de eşitti. Ama 2 tane Y bakın gördüğünüz gibi kaç yapıyor arkadaşlar burada? 4 yapıyor. 2 tane Y 4 yapıyormuş. Yukarıda ise kaç tane Y var? Yukarıda 5 tane Y var. 5 tane Y kaç yapar? 2 tane Y 4 yapıyorsa Y'nin tanesi 2'ye gelir. O zaman 5 tane Y'nin kaç yapması gerekir? 10 yapması gerekir. Cevabımız E seçeneği.
Beşinci sorumuzda bir periyodik sistem verilmiş arkadaşlar. Bu periyodik sistem içerisinde gördüğünüz gibi K, L, M, X, Y, T elementleri var. Bunlarla ilgili bize sorular sorulmuş. Bunlardan hangisi doğrudur diyor. X elementi periyodik sistemin elektron ilgisi en fazla olan elementidir demiş. Bakın X ne arkadaşlar burada? 7A grubunun en üstündeki element, yani flor. Y ise onun bir altındaki arkadaşlar nedir? Klordur. Normalde elektron ilgisi periyodik cetvelde sağa ve yukarıya doğru artar. Bundan dolayı florun olması beklenir. Yani X'in olması beklenir. Ama bu konuda bir istisna var. Hep bunu söylüyoruz. Elektron ilgisi en büyük olan element flor değil, klordur. Yani burada X değil Y olması gerekiyor. Bu yanlış. Y elementi periyodik sistemin elektronegatifliği en yüksek elementidir. Hayır. Bakın elektronegatiflik de aynı yönde artıyor. Bu konuda bir istisna yok. Soy gazların zaten olmadığı için en sağ taraftaki sıra soy gazlar biliyorsunuz. Halojenlerden elektronegatifliği en büyük olan kimdir? Flordur. Yani X'tir diyoruz. K elementinin metal aktifliği, bakın K elementinin metal aktifliği L elementinden fazladır. Şimdi metalik aktiflik arkadaşlar elektron verme eğilimi. Ne zaman elektron daha kolay verilir bir atom için? Eğer çap büyükse, değil mi? Atomun çapı büyükse çekirdeği o elektronu daha gevşek tutar. Bundan dolayı da daha kolay verir. Bakın K'nın çapı böyle ise L'nin çapı böyle düşünün. En dış yörüngedeki elektron çekirdeğe olan uzaklığı düşünün. Dolayısıyla L'nin elektronu tutması daha zor. Bundan dolayı daha kolay verir. Daha kolay verdiği için de biz ne diyoruz? L'nin metalik aktifliği daha fazladır. Yani C seçeneğimiz de yanlıştır diyoruz. T elementinin birinci iyonlaşma enerjisi. Bakın T'ye bakalım arkadaşlar nerede? 3A, 4A, 5A'da T. M elementinden fazladır demiş. Evet. M nerede arkadaşlar? 6A grubunda. Normalde biz neyi bekliyoruz? Soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisinin artmasını bekliyoruz. Ama burada gördüğünüz gibi biz ne demiştik daha önce de anlatırken? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 olması gerekirken iyonlaşma enerjilerinin sıralaması. Burada 2A'da ve 5A'da istisnalar vardı. 5A ile 6A, 2A ile de 3A yer değiştiriyordu ve 8, 7, 5, 6, 4, 2, 3, 1 şeklinde bir sıralama elde ediliyordu. Yani uzun lafın kısası 5A grubundaki T elementinin iyonlaşma enerjisi M elementinden, 6A'daki M elementinden daha büyüktür. Bu doğru arkadaşlar. Ve Y elementinin atom çapı K elementine göre daha fazladır demiş. Y'nin bakın arkadaşlar nerede olduğunu görüyorsunuz. 7A grubunda olduğunu görüyorsunuz. K ise aynı periyotta 1A grubunda. Dolayısıyla soldan sağa doğru gidildikçe çap küçülür ve Y'nin çapının daha küçük olması gerekir. E seçeneği de olmadı. Dediğimiz gibi cevabımız D seçeneği.
Altıncı sorumuzda bilgi olarak bize bakın ne verilmiş. Diyor ki 80 derecelik bir limon kolonyası hazırlamak istiyorsanız eğer bunun %80'i alkol, %4'ü de sıvı limon esansı olması gerekiyormuş. Ve aşağıda şunu soruyor. Diyor ki 500 mililitre 80 derecelik bir kolonya hazırlamak isteyen bir öğrenci hangi işlemi yapmalıdır diye sormuş arkadaşlar. Bir kere toplam hacim 500 mililitre ise ve 80 derecelikse 500'ün %80'inin ne olması gerekiyor? Alkol olması gerekiyor. Hemen 500 çarpı 80 bölü 100 yazıyoruz bakın. Ne oluyor? 5 kere 80 400. 400 mililitre alkol var benim elimde. Bunun üzerine bir de esans ekleyeceğim. Ne kadarlık esans ekleyeceğim? %4'ü kadar. Yani 500'ün %4'ünü bulacağım. O da ne yapar? Bakın sıfırlar gitti. 20 mililitre de esans. Yani bir şişenin içerisine 400 mililitre alkol ve 20 mililitre esans koyacağım. Daha sonra bunun üzerine 80 mililitre su mu eklemem gerekiyor acaba? İşte arkadaşlar hayır, burada dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü sıvıların toplam hacmi beklediğimizden daha az çıkıyor. Ne demek bu? Yani siz 400 mililitre alkol, 20 mililitre esans ve 80 mililitre suyu eğer bir araya getirirseniz toplam hacim 500 mililitre yapmıyor. Daha az oluyor. Neden kaynaklanıyor bu? Çünkü birbirlerinin boşluklarına doluyor sıvı molekülleri. O zaman benim yapmam gereken şey şu. Evet, 400 mililitre alkolü koyacağım. Üzerine 20 mililitre de esans koyacağım. Daha sonra toplam hacim 500 mililitre olana kadar su ekleyeceğim arkadaşlar. Esas doğru yol budur. Bakın hangi seçenekte verilmiş? B seçeneğinde verilmiş. 400 mililitre alkol, 20 mililitre esans. Üzerine toplam hacim 500 mililitre olana kadar su eklenmesi işlemi. Yani cevabım B seçeneği. Denememizin son sorusunda bakın 7. soruda bir tablo verilmiş. Bu tabloda bazı oksitler var. Bu oksitlerin asidik, bazik ya da nötr olma durumları gösterilmiş. Bununla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşmak mümkün değildir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Alüminyum amfoter metaldir demiş. Bakın burada alüminyumun oksiti var gördüğünüz gibi alüminyum oksit. Nasıl? Hem asidik hem de bazik özellik gösteriyor. Dolayısıyla alüminyum nedir demek ki? Amfoter metaldir demek doğru oluyor. Oksijen sayısı ametal sayısından az. Hangisi arkadaşlar bakın oksijen sayısı ametal sayısından az. N2O'da olduğu gibi.
Veya eşit olan oksitler nötr özellik gösterir. Bakın bu da eşit olan ametal oksitler değil mi? Bunlar ne arkadaşlar? Gördüğünüz gibi nötr özellik gösteriyor. Dolayısıyla bu sonuca da ulaşmak mümkün. Bazik özellik gösteren tüm oksitler metal oksittir demiş. Bakın bazik özellik gösteren kaç tane var? 3 tane oksit var. Üçü de gördüğünüz gibi kalsiyum oksit, alüminyum oksit ve sodyum oksit. Bunların üçü de arkadaşlar metal oksitlerden. Dolayısıyla bu da doğrudur. Asidik özellik gösterebilen tüm oksitler ametal oksittir demiş. Bakın asidik özellik gösterenler hangileri arkadaşlar gördüğünüz gibi gene 3 tane. Karbondioksit ametal oksit ama burada bakın asidik özellik gösteren ne var? Alüminyum oksit var. Dolayısıyla bu bir ametal oksit değildir. Yani o zaman D seçeneğinde verilen ifade yanlış olmuş oluyor. Demek ki amfoter oksitler de aynı zamanda asidik özellik gösterdiği için bütün asidik oksitler ametal oksitlerden oluşur demek doğru değil. Metal oksitler hiçbir zaman nötr özellik göstermezler. Bakın metal oksitlere baktığımız zaman burada ne görüyoruz? Kalsiyum oksit görüyoruz. Bazik özellik gösteriyor. Alüminyum oksit görüyoruz. Hem asidik hem bazik özellik gösteriyor. Sodyum oksit gördüğünüz gibi bazik özellik gösteriyor. Dolayısıyla doğrudur. Nötr özellik göstermezler diyoruz. Cevabımız D seçeneği. Ve böylece bu denememizin de sonuna geldik. Yayın Denizi Pro'ya çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Gene bu kanalımda Yayın Denizi Pro'nun diğer bazı denemelerini de çözeceğim. Onları da incelerseniz, eğer bu videoları da beğenirseniz, beğene basarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum.